Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mezuniyetimin e, olduğu gün. Yani aslında hep bahsediyorum normal sosyal ağlarımda da. E, ben geçiş yapmıştım ve Celal Bayar Üniversitesi'ne geçmiştim. Ve bu yıl artık son yılımdı ve bugün benim için kurtuluş yılı. <laughs> Ondan dolayı bugün e, mezuniyet kutlamam var ve bugün sizlerle beraber bir vlog çekerek bugün neler yaşadığımı beraber e, bunu paylaşmak istedim. Cümleyi de öyle uydurdum. Olsun. <laughs> Ve bakalım bugün neler yapacağız arkadaşlarımla beraber. E, nasıl bir program olacağımız konusunda hiçbir fikrimiz yok. Ama neler olacağını beraber hep beraber izleyelim.
Kamerada mıyım? Aa! <laughs> Eşyalarımla beraber artık mezuniyet yerine gidiyorum. Tuvalette hazırlanan ve makyaj yapan bir kız olarak gerçekten. Gözlüklerime de çok çiks göründüğümü biliyorum. Araba gelmiyor, geçebiliriz. <laughs> Evet, yavaş yavaş insanlar geliyor ve biz de yer tutmamız gerekiyor. Umarım herkesten önce davranıp bir yer tutacağız. Evet, şurada gördüğünüz kare bizim mezuniyet alanımız olacak. Umut ediyorum ki. Pilavcı amcalar gelmiş.
Bakalım daha neler olacak.
Öğrencilerini alkışlarınız eşliğinde alıyoruz. Örgün öğretim. Bankacılık ve finans bölümü öğrencilerini alkışlarınız eşliğinde sahnenin sol tarafına doğru alıyorum. Alıyorum. İkinci öğretimden. Sen Uyar, Zerringönlüaçık. Sahneye davet ediyorum.